iki bin on altı yılında YouTube'da yayımlanmaya başlayan sıfır bir Bir Zamanlar Adana'da kısa sürede Türkiye'nin en çok konuşulan internet dizilerinden biri haline geldi. İlk başta kimsenin ciddiye almadığı sıfır bütçeyle çekilen bu yapım kısa sürede milyonlarca izlenmeye ulaştı. Dizi Adana'nın Hürriyet Mahallesi başta olmak üzere Seyhan ve çevre semtlerinde çekildi. Başrollerde Savaş Satış, Cihangir Ceyhan, Onur Akbay ve Burak Şahin yer aldı. Yönetmen koltuğunda ise aynı zamanda Kadri Beran oturuyordu. Dizi YouTube'da başlayan yolculuğunu daha sonra BluTV platformunda sürdürdü. Toplamda altı sezon boyunca kendi kitlesini hiç kaybetmeden devam etti. Ardından iki bin on dokuzda sinema filmi olarak beyaz perdeye uyarlandı. Ancak asıl mesele şu: birkaç amatör gencin dar sokaklarda elde kamera dolaşarak çektiği bir dizi nasıl oldu da Türkiye'nin dört bir yanında bu kadar ses getirdi? Gerçeklik nasıl hissedildi? Neden bu kadar tuttu?